Altın balıklarının hafızası sık sık eleştirilir ancak gerçekte üç ay sürebilir. Bu, genel kanının aksine balıkların çok daha uzun sürelerde öğrenme yeteneklerine sahip olduğunu gösterir. İnsanların parmak izlerinin benzersiz olması gibi köpeklerin burun izleri de birbirinden farklıdır. Her köpeğin burun yapısı kendine özgü bir desene sahiptir. Uzay, görünür evrenin yalnızca küçük bir kısmını oluşturur. Gökyüzünde siyah noktalar gördüğümüzde aslında bu, milyarlarca ışık yılı uzaklıkta olan galaksilerin eksik olduğu yerlerdir. Şempanzeler, alet kullanma yeteneklerine sahip olan nadir hayvanlardan biridir. Onlarca yıl önce Gombe Ulusal Parkı'nda Jane Goodall tarafından gözlemlenen şempanzeler, dal parçalarını termit yuvalarına sokarak termit yakalama becerisini göstermişlerdir. Almanya'da bulunan Prens Ruprecht Üniversitesi, bin dokuz yüz seksen altı yılında kurulmuş olup dünyanın en eski üniversitelerinden biridir.